Merhaba arkadaşlar, ben İskender. Bugün sizlerle beraber Anadolu Altis Life'da benim klanımın nasıl bir klan olduğunu göstereceğim. Askeri bir klan. Şimdi başlayalım. Bakalım nasıl roleplay yapıyorlar. Asker isim.
Barış Çetin, Ankara komutanım.
Güzel. Asker adın.
Ahmet Kılıç, Sivas, Emret komutanım.
Güzel. Asker adın.
Adnan Efe Uçar, İzmir, Emret komutanım.
Güzel asker.
Oğlum bağırın biraz.
Asker adın.
Onur Ulusoy Denizli Emret Komutanı.
Güzel. Asker adın.
Berke Çanakkale Emret Komutanım.
İyi, güzel. Gördüğünüz gibi beyler, nasıl klanımız var? Şu an görüyorsunuz zaten. Şimdi bizim arkadaşlara katılmak istiyorsanız bizim zaten videoyu izleyip alttaki açıklamadan TS'ye giriyorsunuz, geliyorsunuz ÖB klanına, özel birliğe. Bizim yaptığımız gibi güzel bir roleplay ortamına siz de katılıyorsunuz. Şimdi beyler, ben sizin bir paranızı dağıtacağım. Ha, şimdi bir kuyruk yapalım. Tamam. Bir şey kaldı ya bizden. Ha tamam abi, arka. Bak şimdi ah geçtim, tamam. Şimdi Barış değil mi ilk?
Bence bir dakika, bir dakika.
Efendim.
Silahlar artık elimize gelsin. Silah elimize gelsin. Şekil olur.
Aynen aynen. Şimdi Barış. 1M 800K.
Herkes silahını alabilir.
180 bin. M 800K. Heh, Barış geçebilirsin. Şimdi önde olan adamın ismini söylesin. Kim o?
Onur Bey.
Onur Bey. Onur Bey geçebilirsin. Ahmet mi şu an önde?
Evet.
Ahmet geçebilirsin. Kim kaldı?
Allah razı olsun.
Kim kaldı beyler? Lokal Lord mu?
Berke Bey.
Berke mi? Şu an kim beyler önümde? Berke mi? Alo.
Evet komutanım.
Evet.
Berke sen misin önümde?
Evet komutanım.
Sesleri duymuyorum.
Tamam, lokal sen mi kaldın? Berke gidebilirsin.
Evet.
Yatır.
Şu an videoda mıyız?
Aynen aynen. Buyurun beyler, size de dağıttım. Gidin hemen çabuk yatırın. Ha beyler durmayın böyle. BM 800K attım.
Durmayın, durmayın,
Durmayın durmayın. Hadi hadi.